Eşyanın tabiatı denen bir şey var. Mesela bir elma çekirdeğini ekersiniz, ondan elma ağacı olur ve oradan elma verir. Bu mezhepler sadece İslam'la alakalı değil. Yeryüzünde bütün dinlerin mezhep, tarikat kolları vardır. Yani Hristiyanlıkta da bu var, Yahudilikte de bu var, Budizm'de de bu var, Şintoizm'de de bu var. Tarihte kaybolmuş inançlar içinde var. Bu dinin tabiatında var. Hristiyanlıkta mesela üç yüz yirmi beş İznik Konsili'ne kadar mezhep yoktur. Fakat artık yer altından yer üstüne çıktıktan sonra kiliseler ve din adamları arasındaki mücadele, yetki, hükmetme mücadelesi mezhepleri doğurdu. İslam'da da bu. Hazreti Peygamber vefat ettiği zaman henüz naaşı sıcak, daha cenaze işlemleri bile yapılmamışken Medine'de yerine halife seçilmiştir. Bu ilk etapta baktığınız zaman zaten bazı kırgınlıklara, bazı kamplaşmalara, ufak da olsa henüz mezhep falan şeyi yok. Ama taraftar kitleleri yavaş yavaş oluşmaya başladı burada. Hazreti Ebubekir, Hazreti Ömer döneminde fazla olmamakla beraber Hazreti Osman'la beraber bu kamplaşmalar gittikçe fazlalaştı. Özellikle Hazreti Osman'ın hilafetinin ikinci altı yılında adeta devletin önemli makamlarını aile fertlerine dağıtması, önemli valilikleri hep kendi aile çevresine, yani Ümeyye oğullarından seçmesi sonucunda kamplaşmalar başladı. Bu itirazlar yapılırken din referans olarak kullanıldı. Kur'an'dan ayetler kullanıldı, peygamberin uygulamaların referans olarak kullanıldı. Bu bir temel teşkil etti artık bölünmeye, altında da dini argümanlar oluşmaya başladı.
Peki bu ne derece gerçeği yansıtıyor? Şimdi e, hani okumalarda bazı mezhep tarihçileri Hazreti Muhammed'e rivayet edilen e, bir hadise göre taksim ediyor, mezhepleri ortaya koyuyor. Ama bir taraftan da e, görülüyor ki e, bazı ayetlere de vurgular var ki o ayetlerde diyor ki İslam'ın parçalanmasına e, sebep olacak e, durumlara dair bunun tamamen din dışı olduğuna vurgu yapıyor.
Özetleyeyim, oraya, oraya gelelim. Biraz bu altyapısını yapayım hocamla, ondan sonra devam ederiz orada. Hazreti Osman'ın hilafeti netice olarak kanlı bitmiştir. Yani öldürülmüştür.
Evet.
Hem de Müslümanlar tarafından ve siyasi nedenlerle öldürülmüştür. Onun arkasından bir bakıyorsunuz kamplaşmalar başladı. Hazreti Ali halife seçildi.
Muaviye Ümeyyeoğullarının başını çekti. Öbür tarafta Hazreti Ayşe, efendime söyleyeyim Talha, Zübeyir gibi sahabenin önde gelenleri başka bir ekip meydana getirdiler. Mekke'de toplandılar, oradan Kufe'ye yürüdüler. Şimdi İslam tarihçileri o bu süreçte meydana gelen Cemel vakası dediğimiz olayda orada bazı rivayetlere göre asgari beş bin Müslüman hayatını kaybetti. Bazı rivayetler bunu on bine kadar çıkarırlar. Şimdi burada Müslümanların karşısında başka dine mensup, başka coğrafyaların ve kültürlerin bir ordusu yok. Müslümanlar orada bir araya gelmişlerdir. Ve orada bizim İslam tarihçilerimiz veya kelamcılarımızın bir kısmı, efendim burada bir dini ihtilaf vardı. Hazreti Ali'nin, e, şey Hazreti Osman'ın katillerinin kısas meselesi vardı. Bir içtihat farklılığı yüzünden bunlar böyle kamplaşmışlardı. İşte Cemel denilen yerde bir araya da gelip bunu çözeceklerdi. Abdullah bin Seb'e diye hayali birini uydurdular. O bunların arasını bozdu. İki tarafta da adamları vardı. Gece onlara işaret verdi. Onlar onlara ok attılar. Onlar onlara ok attılar. Birbirlerine girdiler. on bin kişi. Sonuç olarak ne oldu diyorlar? E bilemiyoruz. Yani Allah işte hepsi de cennetliktir. Doğruyu Allah bilir. Kim haklı kim haksız bilmem ne. Yok kardeşim. Bu burada bu çerçevenin çizilmesinin nedeni şudur. Bütün dinlerin ilk çekirdek kadroları kutsal bir zırhla zırhlanırlar, korunurlar. Bu nedenle ikinci nesiller ne Hristiyanlıkta, ne Yahudilikte, ne Budizm'de birinci neslin hatalarını kesinlikle doğru yorumlamazlar. O gün için buradan bütün Müslümanlara söyleyelim. Hazreti Peygamber o gün orada dirilseydi, hanımı Hazreti Ayşe'nin elinde kılıç ve bir devenin üzerinde görseydi ona ne diyecekti? Müslümanlar bunu düşünmelidirler. Hadise burada dini değildir, tamamen siyasidir. İki tarafın argümanları da, dini argümanları da siyasete hizmet etmektedir. Ve ondan sonra parçalanmalar başladı.